Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere Hellcase'de bug'lı bıçak kasasını göstereceğim. İnanılmaz bir şekilde yine indirime girmiş. Videoyu sakın geçmeyin, sonuna kadar izleyin derim. Ayrıca bu videomuzda ekranda gördüğünüz Deagle Bronze Decoy'u çekilişle sizlere veriyorum. Katılmak istiyorsanız videoyu beğenip bu videonun yorumlarına Instagram hesaplarınızı yazmanız gerekiyor. Bir önceki videomuzun çekilişinde açıkladık. Daha fazla uzatmayalım. Bug'lı bıçak kasası nasıl açılır, nasıl katlanır sizlere göstereyim. Şimdi arkadaşlar herkese bedava yirmi T L bakiye kazanıyorsunuz. Bunu hala bilmeyenleriniz varmış. Promo koda geliyorsunuz, F B B yazıyorsunuz. Bedava yirmi liralık bakiyenizi alıp sizler de kasa açabiliyorsunuz. Ayrıca Daily Free diye bir olay var. Buraya gelip her gün bedavadan bir tane kasa açabiliyorsunuz. Buradan site bakiyesi veya sizlere C S G O itemleri düşüyor. Aha da bakın abi elli sent kazandım bakın. elli centlik bakiye geldi bana, görüyor musunuz? yetmiş centte ilk kez kullanıyorsanız veriyor. Ayrıca bakiye yatırmak isterseniz de yüzde on bonus kazanıyorsunuz F B B kodum sayesinde. Şimdi kasa açmaya başlayalım. Bu indirimli kasaları beğenmemiştim arkadaşlar. O yüzden ben gidip New Knives kasasından açacağım. Şöyle bir bakalım. Aha da abi. Bug'lı kasa. Bug'lı kasa arkadaşlar bu. yüz yedi dolar bakın. yüz yedi dolar kaç para ediyor? Birlikte hesaplayalım. iki bin sekiz yüz seksen lira ediyor. Gelin şu kasadan iki tane açalım. Şuradan ben Steam'i de açmak istiyorum. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Bug'lı kasa tekrardan gelmiş. Bakalım katlayabilecek miyiz? Bakın abi. Ne kadar geldi? üç yüz on dokuz dolar geldi. Görmüş olduğunuz gibi kaç verdik buraya? Satacağım bunu. iki yüz on beş dolar verip üç yüz yirmi iki dolar katladık. Şimdi ben bir tane açacağım. Göstermek istediğim şeyi göstermek istiyorum sizlere. Hızlıca geçtim. Bakın Navajanay Forest Dog D D Pet diyor değil mi? doksan altı dolar. Hemen bunu alalım. Aratalım abi. Ne kadar ediyormuş? Ee, savaş görmüş çıktı bize. iki bin yedi yüz on beş lira. Şimdi arkadaşlar F B B kodumu kullanıp doksan altı doksan yedi dolar yatırdığınızda yüzde on bonusla beraber bu kasadan açabiliyorsunuz bir tane. Yani en kötü ihtimalle en kötü çıkacak bıçak bize bile sizlere yüz iki yüz lira kar ettiriyor. Şimdi ben üç tane açtım. Bakalım farklı bir bıçak çıkartabilecek miyiz? İlk açtığımızda çıkartmıştık ama bu sefer çıkartamadık. Dolar gerçekten çok artmış abi. Artmasaydı bayağı kar ederdik ama arttığı için maalesef bir karımız çok fazla olmuyor. yüz iki yüz liraya e, karla bıçak almak istiyorsanız F B B kodumu kullanıp sizler de bu kasadan açabilirsiniz. Ben biraz daha açacağım. Bakın mesela bu sefer yüz dolarlık geldi. Açmaya devam edelim. Hızlı bir şekilde açacağım. Zınk diye koydum. Yine sadece Navaja Knife'lar geldi. Ama üç yüz dolar ediyor. Bir tane daha üçlü açalım. Buradaki alacağımız risk başka bir bıçak çıkma ihtimali arkadaşlar. Şimdi siz e, ben bir tane C S ikide bıçak istiyorum deyip kasadan açabilir, açarsanız eğer Safari Mesh veya ne bileyim Navaja Knife'ınız oluyor değil mi? Bakın üç yüz üç dolar. Zınk, bir tane daha üçlü açtım. Ufak bir şansla da farklı bir bıçak katlayabiliyorsunuz. Bize şu ana kadar bir tane çıktı maalesef. Hatta ben onlu açayım mı bu kasadan? on tane açıyorum abi. Bu kasayı sizlere göstereceğim abi.
Net. iki yüz lira ucuza ben bir tane bıçak sahibi olmak istiyorum diyorsanız bu kasa tam sizlik. on tane Safari Mesh çıktı ama en kötü Safari Mesh çıksa bile zaten F B B kodumu kullanarak bakiye yatırdığınız için bonus alacaksınız. O bonusla da zararınız olmuyor. Yani görmüş olduğunuz gibi en kötü bıçak bile iki bin yedi yüz lira. Sizin yatıracağınız para ne kadar? doksan beş dolar falan galiba. Bakın abi iki bin beş yüz lira. yüz elli iki yüz lira karınız oluyor en kötü bıçak çıksa bile. Aha da bir tane bakın bu arada karambit parçası çıktı. Ben bu karambitten üç tane daha düşürebilirsem buradan bu karambiti bedavadan envanterime çekebiliyor olacağım. Açmaya devam edelim. Dediğim gibi çok düşük bir şans, farklı bıçak çıkabiliyor. Ama en kötüsü çıksa bile kârdasınız. Aa, başka bir bıçağın da parçasını almış olduk. Bu kasadan ben çok fazla açacağım. Bakayım bitirene kadar açacağım. Çünkü şu item parçaları inanılmaz önemli. Daha sonra gelse de bizi kurtaracaktır. Açmaya devam edelim. Aha da bir tane daha geldi aynısından. Çok iyi abi. Yani yüz dolar zarar ediyoruz ama item parçaları geliyor, bıçak parçaları geliyor. Onları da ileride katlayıp envanterimize çekebiliyoruz. Açmaya devam edeceğim. Bu arada bayağı düşük şans beyler. Yani sanırım yüzde üç falan başka bıçak çıkma ihtimali. Her türlü Safari Mesh alıyorsunuz. Neyse açmaya devam edelim. Bakalım bir kere daha farklı bir bıçak alırsam bu kasayı bırakacağım. Hani gerçekten sizlere sonuna kadar göstermek istediğim için bu kadar açtım bu kasayı. Hatta bir hızlı açım yapalım. Çıkmıyor abi. Başka bıçak çıkmıyor. Aha, bir tane daha Talon Knife geldi abi. Bedava, süper. İki tane daha gelirse zınk diye alacağız onu. Lan var ya, inanılmaz bir oran yapmışlar beyler. <laughs> Yani sadece e, Navaja çıkıyor gerçekten. Açmaya devam edelim. Zınk. Ulan ilk açımda ne güzel başka bir şey çıktı. Bir daha da hiç çıkmadı. Açmaya devam ediyorum. Ah be oğlum. Biraz daha gitseydi. Benim şu an tek amacım şu görmüş olduğunuz bıçak parçacıklarından çıkartabilmek. Bak ya, buradan da Tiger Tooth Talon Knife kaçırdık. Zınk. Bir tane daha abi. Yine çıkmadı. Aha, bir tane daha karambit parçası geldi. Süper gidiyoruz abi. Bedava karambit alacağız böyle giderse. Zınk. Bir tane daha hızlı. O anda bu kadar abi bak. Bundan bahsediyordum arkadaşlar. Bakın dört yüz kırk iki dolarlık e, bıçak aldık. Tertemiz kalsın o. Şimdi biraz da farklı kasalar açalım. Sadece amacım buradaki edeceğiniz karı göstermekti sizlere. on iki diye bir kasaya da indirim gelmiş. on tane de bundan açalım. Hızlı bir şekilde açacağım. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Baktık güzel bir şey çıkmadı. Bir tane daha onunla açalım. Hop. Bundan da çıkmadı. Golden Koi para edebilir. Oğlum karımıza bakın. seksen dolarda, hatta yüz dolar kar ettik. Neyse arkadaşlar, bir önceki videomuzun çekilişini açıklayayım. Şöyle item çekilişimizi açıklayalım. Bakalım kimlere çıkacak. Zınk diye koyduk. Hasan Çelik'e çıktı. Instagram'dan bizi takip ediyorsa bu itemin sahibi kendisi olacak. Baktık şöyle. Hasan kardeşimiz takip etmiyor. Elendi. Bir tane daha çektik. Arda Öz Önel. Bakalım bu takip ediyor mu? Ahan da takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.